Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı incelerken inanılmaz derecede bir gözle karşılaştım. Lütfen dua okuyun, nazara karşı nazar dualarını okuyun. Kendinizi bugünlerde halsiz, yorgun, bitkin hissediyorsanız anlayın ki bir nazar etkisi var. Biraz da böyle burnunuzdan soluyor gibisiniz. Haydi bakalım. Evet. Genel olarak kendi içinizde bir sıkıntınız yok sevgili boğalar. Kendi halinde iyisin. Ama etrafında olup bitenler işte işle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir. Bazı karmaşık durumlar canını sıkıyor. Dev bir dinozorun var. Dinozor geçmişle bağlantılı bir haberin, bir olayın yeniden gündeme gelmesi. Bir şeyler olacak. Senden gizlenen, senin gizlediğin bir karmaşa ortaya çıkacak. Evet, burada birilerinin canı yanacak ama birileri de sevinecek. Yıllardır ne büyük haksızlıkla karşılaşmışım, yıllardır ne büyük yalanın içindeymişim denilebilir. Böyle bir şeyler gündeme çıkacak. Sakin ol, sakinliğini koru. Yolun var, karar veremiyorsun. M, F, T harfi bir bayan, yakının tanıdığın olabilir, sizlerden biri olabilir. Valizler hazırlanmış, yolculuk için sanki birinin bekliyorsunuz, bir haber mi bekliyorsunuz? Kısa zamanda da o habere kavuşacaksınız inşallah. Bu günlerde biraz tansiyon iniş çıkışları, havalardan dolayı baş ağrısı krizleriniz olabilir. Migren kriziniz varsa dikkatli olun sevgili boğa burçları. 35.716 rakamı, bu bir sayı rakamıdır veya bir paradır. İnşallah paradır. Fakat bu paraysa iki parça halinde elinize geçecek veya ortak bir iş yaptınız, ortağınızla birlikte bu parayı paylaşacaksınız. Kalpte kırgınlık var, kalpte saklanan birisi var. Bir gurur yüzünden böyle duygularını anlatamayanlar var. Aşkta gurur olmaz. Lütfen toparlanın diyeceğim sevgili boğa. Fincanım, tabağımız şöyle yapalım. Bir sevinç gözyaşına dönsün inşallah. Bir gözyaşı görüyorum arkadaşlar. Niyeti olanlar, niyetiniz biraz zaman alacak. Evet, iç dünyanda biraz karmaşa var. Kararsızsın. Yani belki birisi hakkında kendi içinde bir tezin vardı, şüphelerin vardı ve o tezini doğruladığını görüyorsun. Ama iyi bir insan, Kırmak, üzmek de istemiyorsun. Bunun için de ikilemlerde kalmışsın, nasıl davranacaksın diye. Bir kadın oturmuş, ellerini kaldırmış, dua ediyor. Karşısında iki tane küçük çocuk. Ve bu kadının sanki dualarını Allah gönlüne göre mi veriyor, muradını mı veriyor? Bir at düşünün, şahlanmış bir at ve kadının önünde. Muradın olacak inşallah. Hamilelik söz konusu. Hamileysen kardeşim veya yakınınızdan biri, doğum saatleri, dakikalar kalmış diyebilirim. Bir doğum olayı gerçekleşecek. Totem mi kurmuş bazıları kendine? Kendince bir totemi var. Kendince işte bir bunu böyle yaparsam bu olur, bunu şöyle yaparsam o olur diye bir umut, dünya umut dünyası beklemektesin. Diş ağrıları, tansiyon iniş çıkışları, dikkat edilecek şey. Bir de bağırsak düzensizliğine dikkat edin. Yediğinize, içtiğinize, gıdalara Allah muhafaza bir enfeksiyon gündeme gelebilir. Şu sıralar özellikle havalarda çok sıcak. Dikkatli olmanızı öneririm. Çünkü dışarıda yemek yemek hakikaten riskli arkadaşlar. Onun için mümkün olduğunca kendi halinizde, evinizde yemeye çalışın. Bakalım kartlarımız sevgili boğa ne diyecek sizler için? Kıskançlık ve nazar etkisi. Evet, bir kadın tarafından göz hapsine alınmışsınız. Boğa beyleri, boğa bayanları, nazar sizi bayağı bir yıpratmış. Ama dua ederek kendi önlemini alırsan bolluk ve bereket, hem sevgi bolluğu hem huzur hem de bol bir enerji alma durumun söz konusu diyebilirim. Vizyonunu geniş tut, ne yapmak istediğine karar ver. Ne almak istiyorsun, ne yapmak istiyorsun, nerede çalışmak istiyorsun, kararını ver, ona göre harekete geç. Senin için hayırlı olacaktır. Eyleme geçmen hem maddi hem manevi bir huzur verecektir. Maneviyatının ve hislerinin de yükseldiği bir süreçtesin. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Onlar için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. Gerekirse hayvan sahibi olalım. Bir cana can olun. Onlar da gerçekten size can olur. Çocuklar, hava gerçekten çok sıcak. Su koyun. Olabildiğince, elinizden geldiğince sokağın her köşesine, balkonunuza su koyun. Hayvanlar nasiplensinler. Ayşe, hadi bakalım güzel bir hafta geçirin.
Bereketli bir hafta geçirin, sevgi dolu bir hafta geçirin. Tatile gidiyorsanız hayırlı yolculuklar, tatil yerindeyseniz iyi eğlenceler, hastanedeyseniz Allah'ım şifa versin. Her şeyin hayırlısı sizleri bulsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.